Çocuklar eşyalarınızı buraya koyun. Alın bavullarınız. Bunlar da bunun başımıza gelecekti ya. Boş ver, hadi toparlanalım. Tamam. Ben de birkaç eşyamı koyayım bari. Şuradan paraları alayım. Şu paraları almam lazım. Zaten azıcık bir şey kıyafetim var. Şunları da koyayım. Tamam, ben hazırım. Yol için erzak alsam hiç fena olmaz açıkçası. Kaç toz. Süt. Sığmıyor. Neyse bu kadar olacak artık. Kızlar hazır mısınız? Neredeyse hazırız anneciğim. Evet, laptopu da alalım. Elimizde taşıyacağız onu. Verin ben taşıyayım onu. Bunu da koyalım. Bunları da bitti galiba. Hadi çıkıyoruz. Hadi çıkalım annem hemen. <laughs> Evet evet hemen çıkalım artık. Karıcığım nereye gidiyorsunuz karıcığım? Çocuklar nereye gidiyorsunuz? Beni terk mi ediyorsunuz? <laughs> Bize laf düşmez, boşver. Aynen. Ya bırak, çekil önümüzden, gidiyoruz biz. Sen ne biçim bir adamsın? Kaç yıllık karınım ben seni, nasıl aldatırsın beni? Çekil önümden, çekil. O kıza da gününü göstereceğim, göreceksin. Gelin çocuklar gelin. Ya bu saatte akşam akşam nereye gidiyorsunuz ya? Gideriz biz. Anne akşam akşam biz bir başımıza burada ne yapacağız? Delirdin mi sen? Evet anne ya. Kızlar bilmiyorum. Galiba tek çözüm yolu sizi yetimhaneye vereceğim. Ne? Ne? Çocuklar kusuruma bakmayın. Bir süreliğine sizi yetimhaneye veririm. Ondan sonra ev tutar alırız. Hayır ya, ben bir daha yetimhaneye gitmem. Ben de ya oradan daha yeni kurtuldum diyordum. Ama kızlar yapabilecek başka hiçbir çarem yok benim. Ne yapacağız biz orada tek başımıza anne ya, lütfen. Ben de birkaç gün arkadaşımda kalırım. Biz de kalalım. 3 kişi gidersek almayabilir. Yani o da şey sonuçta.
Pelin, annemizi dinlemek zorundayız. Bir süre kalmalıyız. Ama anne sen, ben arkadaşımla kalırım birkaç gün, ondan sonra artık yolumuza bakarız. Tamam. Merhabalar, birileri var mı acaba? Buyurun, ben varım. Buranın müdür yardımcısıyım. Ben yetimhane bir süreliğine verecektim de birkaç kız. Bu iki kızımız mı? Evet evet, ama yani lütfen başkasına evlatlık olarak falan filan vermeyin. Ben bir süre sonra alacağım kızlarımı. Tamam. Gelin o zaman. Hemencik evrak işlemlerini yapalım. Kızlar sizin odanızda hemen şurası yerleşebilirsiniz. Peki. İnşallah o da arkadaşlarımız kötü değillerdir. Ya her kötü bizi bulacak diye bir şey yok, abartma. Neyse zaten ilk defa gelmiyoruz buraya. Yani yıllarımız burada geçtiği için. Neyse ağlamayı keselim artık. Aynen. Vay vay vay. Kimler gelmiş kimler. Bak. Ben bu kıza şimdiden dalarım, söyleyeyim, gözüm hiç tutmadı. Bu sefer sana güveniyorum. Benim de gözüm hiç tutmadı. Neyse eski yatağımıza yerleşelim, hadi gel. He, hop hop nereye be? Sana ne be? Yatağıma yerleşeceğim. Bir kere sizin yatağınız 1A değil 2A canım benim. Hadi naş naş. Ama bizim eskiden yatağımız burasıydı. Evet bizim yatağımız burasıydı. Sizin ne işiniz var be burada? Biz yeni öğrencileriz. Tabii siz eski öğrenciyseniz biz bilemeyiz. Ama burası artık bizim yatağımız. Biz kaç aydır buradayız be? Kaç aydır Allah aşkına? 1,5 aydır ne yapacaksın? <laughs> Benim yıllarım burada geçti be. Gidin siz oraya yatın. Kusura bakmayın ama yani orası siz yatacaksınız. Burada biz yatacağız. Çünkü gördüğün gibi burada bizim eşyalarımız var, tamam mı? Oh! Aa, o sesler de ne? Ben bir bakayım, siz bekleyin 2 dakika. Kızlar ne oluyor? Yeni arkadaşlarınıza böyle mi davranıyorsunuz? Müdür Hanım kusura bakmayın ama yani orada biz burada yatamayız. Biz burada yatıyoruz ve onlar bizi yerimizden kovmaya çalışıyorlar. Ben seni biliyorum tatlım. Sen eski öğrencilerdensin. Buraya yeni geldim. Belli. Ama yapacak bir şey yok. Siz çıkış yapıp tekrar girdiğiniz için burada yatmak zorundasınız.
Maalesef biliyoruz. Yani keşke buraya yerleştirseler. Bir boş olunca öyle oluyor canım benim. Üf, tamam be. Neyse geldim. <laughs> Ezikler. Sizsiniz be ezik, düzgün konuşun bak. Konuşmazsak ne olur bebişim? Tokatı yersin ona göre. <laughs> Hadi atsana göreyim. Dua et yetimhanedeyiz. <laughs> O zaman niye tokatı yersin diyorsun? Gerizekalı. Allah'ım. Bulaşmayacağım. Bugün kimseye bulaşmayacağım. Bulaşmayacağım, bulaşmayacağım. Allah, nereye geldim ben? Telefonum çalıyor. Açamam şu an. Kim arıyor? Alp arıyor ama açamam. Neyse. Kanka ben bilgisayarda takılacağım. Ben de uyuyacağım, çok yoruldum. Siz de ses çıkarıp durmayın, uyuyacağım. İnadına ses çıkaracağız. Neyse. Yerleşelim artık ya. Bizim 2 aymış ya. Neden? Neden 2 A? Neyse. Vallahi hiç yerleşemeyeceğim. Zaten fazla kalmayacakmışız. İnşallah tabii. Aynen. Ben şu kutunun içindekileri yerleştirelim. Aynen. Bu yatak çok kötü ya. Şu yatak daha güzeldi. Evet bu arada. Şu kutularda kalsın. Neyse fazla yerleşmeyelim. Yarın yerleşiriz. Aynen. Gerek yok. Hadi yatalım. Aynen ben de çok uykum. Annemler gitmedi. Doğru. Anne kayıt işlemleri tamam mı? Tamam kızlar. Ben gidiyorum artık. Anne. Arkadaşında kalacaksın değil mi? Evet anne, arkadaşında kalacaksın. Evet evet kızlar. Hadi bay bay. Görüşürüz. Sarılayım gelin sizlere. Neyse hadi gidelim artık. Aynen. Ben yatıyorum. İyi geceler. Ben de yatacağım. Ah, sabah olmuş. Hadi kalk kanka. Ah, ne oldu ya? Hiç. Yani yemek hazırlayalım kendimize. Ay bu uyumamış mı? Dur uyutayım bari çaktırmadan. Aynen gel. Zaten kahvaltıyı kendimiz hazırlıyoruz. Şuradan tabak alalım. Hatta şunları alalım. Tamam. Buzdolabında neler varmış acaba? Hep aynı ürünler geliyor buraya da ya. Hakikaten bu arada ben bile sıkıldım. Neyse çilekli süt dolduruyorum. Bunu çok seviyorum zaten. Ben de bayılıyorum çilekli süte. Yumurta kırabiliriz. Tava var mı?
Ben kendime bundan yapacağım. Sen de bir şey yap. Bundan kalmadı, onu söyleyeyim. Aman bana ne ya. Ben de avokadolu sucuk, avokadolu yumurta yapacağım. Öyle bir şey mi vardı kız? Var tabii benim tariflerime göre. Çok güzel oluyor. Sen de denemelisin. Bir de sucuk doğrayayım bari. Tamam hadi gel. Geldim. Benimki hazır. Benimki de. Aman neyse. Kanka ben bir de sade süt içeceğim, sen ben de. Şu yeşil markalı çok güzel. Sana da koyayım. Tamam. Tamam, bunları yıkamaya atalım şimdi. Acaba annem ne yapıyordur? İnşallah sokakta kalmamıştır. İnşallah, ne diyeyim ben de. Bir bardak su içelim şimdi. Aynen güzel olur. Şu tabakları yerleştirelim. Şunu da gözüm çekti ya. Canım çekti ya. Aa. Gözüm çekti yalnız. Neyse hadi gel. Kanka bu arada hayvanlarımız halen daha duruyor mudur? Ya kanka duruyordur bence. Yani Fadime teyze saklıyordur bence. Bence de bir bakalım mı? Tamam. Mia! Mia seni yerim ben. Dede! Dede! Çok güzel, çok tatlısınız. Sincap da var. Yılan da. <laughs> Çok güzel gerçekten. İşeme Mia. Tamam kalın şimdi burada. Çok tehlikeli. Yerim ben bunları ya. Çok güzeller. Evet. Acaba o böcekleri duruyor mu? Bir bakalım. Erkeklerin odası burası acaba. Kimse yoktur. Gerçekten kimse yok. Nereye gittiler acaba? Bilmem. Duruyorlar. Çok tatlışlar. Evet. Neyse. Onları uykularından mahrum etmeyelim.
Aa, durmuyor. Tamam. Hadi çıkalım öğretmen odasından. Aynen. Hadi okula gitme vakti. Bir şey diyeceğim. Ne oldu? Biz yetimhaneye geri döndüğümüz için okul kayıtlarımız da silinmiş olması lazım. Abi gerçekten doğru söylüyorsun. Yani biz şimdi o okula gidemeyecek miyiz? Maalesef evet. Günaydın kızlar. Hadi yeni okulunuz için hazırlanın. Ya eski okulumuza geri mi dönüyoruz abi ya? Çok kötü orası. Hak et bu arada. Hadi naş naş. Üf ya. Allah. Neyse hemen hazırlanalım. İyi de okul çantalarımızı almadık ki biz. Hak et. Neyse bir şey olmaz ya. Zaten ilk gün bir şey götürmeyiz. İkinci gün bize bir şeyler verirler herhalde. Doğru söylüyorsun. Hadi telefonlarımızı aldık. Gidelim artık. Aynen. Abi bu okulumuz çok kötüydü ya. Gerçekten harbi bu arada. Kızlar okula yeni geldiniz galiba. Ya zaten buradaydık da bir ay gittik geri geldik. Gelin bakalım o zaman size kitaplar verelim bari. Derslerde boş gelmesinler. Çünkü elinizde hiçbir şey yok. Biz evde bırakmışız da eski evimizde. Size yetimhaneden verirler. Burası zaten yetimhanenin okulu. Şuradan size 2 adet kitap verebiliriz. Buyurun bu size. Bu da size. Teşekkürler. Teşekkürler. Geçelim hadi artık. Sıramızın üzerinde bir şeyler var zaten. Ben buraya oturacağım. Abi ayrı mı oturuyoruz gerçekten? Maalesef ne yapayım abi? Baksana her yer dolu. Evet ya. Merhaba hocam, biz yeni öğrencileriniziz. Ha, hoş geldiniz çocuklar, oturabilirsiniz. Bu ne ya? Çocuklar telefonları alalım lütfen. Telefonları ders içinde bakmak yasak. <laughs> Ezikler. Bir de bu okulda okuyoruz diyorlar. Daha kuralları bilmiyorsunuz be. Harbi bu arada. Neyse. Evet. Şimdi bunları okul çıkışı alırsınız. Tamam, dersimize başlayabiliriz. Bütün dersler işlenir, yazılar falan yazılır ve eve dönüş saati olur.
Kanka delireceğim ya. Dünden beri Pelin telefonlarıma bakmıyor ya. Biz nasıl sevgiliyiz anlamadım gerçekten. Vallahi Cemre ile beni sorma kardeşim. Ben onu arayamam. Üf, anladık, sen de bir triplisin. Gördüğün gibi trip çekecek halleri yok ama. Ne alaka? Ne bileyim işte. Baksana Cemre'nin halini, görmedin mi? Birazcık trip atacağına sahip çıksaydın. Ben mi söyleme dedim ona bana bir şeyler. Söylemiyor işte hiçbir şey bana. Üf, onu bunu boş ver. Pelin açmıyor telefonlarımı ya. Arkadaşlar bomba bir haber buldum bu arada. Üf, yine ne haberi buldun Dilara ya? Ne haberi mi buldum? Şey, sizinkiler var ya hani aslında bizimki, aslında siz bizimsiniz ama kabul edemiyorsunuz. Pardon, ben ne alaka? Ya biz ikimiz işte canım, anlasana ya. Benim seninle işim bile olmaz be. Boş yapma da Dilara'yı dinle. Evet, beni dinleyin çünkü bomba haberlerim var. Ya hadi söyleyeceksen söyle sen de. Şu Cemre ile Pelin var ya. Ne olmuş onlara? Sence okula neden gelmediler? Ne bileyim ben, hastalardır, gelmemişlerdir. Evet ya. Ya bu kadar da saf olmayın kardeşim ya. Bunlar yetimhaneye geri dönmüşler. Ne? Nasıl yetimhaneye geri dönmüşler ya? Onların evi vardı, yani ailesi vardı. Bir daha dönmeyeceklerdi. Ya abi işte dönmüşler geri, bana ne ya? Nasıl döndülerse döndüler. Galiba bunlar babaları mı ne, anasını mı ne aldatmış, o yüzden galiba haberler hemen yayılıyor. Ne? Aa, biz gidiyoruz. Nereye be? Ders başlayacak. Neyse. Abicim sen bunların yetimhanelerini biliyor musun? Abi ben nereden bileyim ya? Sanki hiç gittik. Üf. Pelin de telefonlarımı açmıyor. Açsana be kızım ya. Üf. Cemre'yi ben arayamam, kusura bak. Ay anladık, arayamazsın Cemre'yi. Neyse yakınlardaki yetimhaneye bakalım bir. Bence de yani uzakta olamazlar, yakınlardadır. Aynen. Kanka farkındaysan bayağıdır Alp ve Ayaz'la görüşemiyoruz. Üf, Ayaz bana trip atıyor şimdi değil mi ya? Üf, onun da gönlünü almam lazım artık. E kanka bir zahmet jeton düşsün artık. Çocuk mu senden gönlünü alsın? Sen haksızsın. 14 Şubat'ı bile kutlamadık. E doğru. Hemen onun gönlünü almam lazım da o kadar derdin arasında ben onu nasıl düşüneyim? Evet bu arada o da var. Neyse ya. Üf. Şimdi ben bari Alp'i arayayım. İyi ara. Ben acaba Ayaz'ı mı arasam? Ne fısıldaşıyorsunuz be siz orada? Ayaz'mış, Alp'miş, oymuş, buymuş. Ya size ne be, işinize baksanıza. Üf, aman be, kalmadık sizin arkadaşlarınıza.
Üf, deli bunlar ya. Gerçekten bu arada. Kanka acaba burası mı? Bir bakalım. Kızlar odası burası mıydı? Allah. Allah, burada erkekler odası. Kızlar diğer tarafta olmalı. Ayaz. Ayaz. Alp. Pelin. Cemre. Ya şokunuz bittiyse artık. Allah'ım ya, sen karışmasana kızım ya. Tamam be. Kanka var ya, şunlar taşmış ha. Vallahi şu Alp ve şu sarılı taşmış ha, tam benlik. Şu diğeri de böyle beyaz bandanalı olan var ya, o da çok güzel. Evet bu arada ya. Sizin ne işiniz var ya burada? Evet, sizin ne işiniz var? Üf, Dilara'dan haberi aldık. Bir yetimhane evine gitmişsiniz. Haberler ne biçim yayıldı ya? Hiç kimseye de bir şey söylememiştik. Bilmiyorum, bir yerden haberi olmuş işte kızın. Aynen bu arada. Neyse. Sonra? Ya ne sonrası işte, biz de geldik. Niye yetimhanedesiniz? Niye buradasınız? İşte babamız, anamız, annemizi aldatmış. Bu yüzden buralara düştük. Yani direkt evden kaçtık ve annemizi yetimhaneye bıraktı. Biraz para bulasıya kadar buradayız anlayacağım. Ayaz. Heh. Ayaz. Hı. <laughs> Çok komik değil ama. Evet bu arada. Ya Ayaz, bir şey demeyecek misin? Bir şey desene oğlum. Ay tamam, sinirlenme aşkım ya. Ben gerçekten çok özür dilerim o gün sana yaptıklarımdan dolayı. Bizim yüzümüzden, yani benim yüzümden siz de 14 Şubat'ınızı kutlayamadınız. Yok ya, biz kutlarız zaten. Her gün bizim için 14 Şubat. Aynen aynen, merak etme sen. Beni affeder misin? Bir kere öpersen affederim. Ayaz. Ya yanaktan bir öpücük işte, hadi. Üf, tamam ya. Hı. Ben de öpeyim mi? Hayır. Ya da öp hadi. Hı. <laughs> Allah'ım ya. Ne şeysin sen? Boşver. Aa, kıskanıyorum ama Pelin, kıskanıyorum ya. Ya öf. Kıskanma bebişim ya. Hı, oldu mu? Ben de. Tamam. Hı.
Ay şimdi ben bu kızlara yolacağım. Aa! Aa, saçımı bıraksana be. Aa! Ya sen de bıraksana saçımı, ne yapıyorsun? Bak senin saçın başını yolarım. Aa! Aa, kızlar ne yapıyorsunuz? Durun, evet durun. Ayrıl sana be. Bırak kız arkadaşımın peşine. Oh! Ya sen de bıraksana be. Aa. Hakikat ya, ne yapıyorsunuz siz? Delirmişsiniz. Kafayı delirmişsiniz. Yemişsiniz kafayı siz. Evet ya, bunlar kim be? Üf, yetimhaneden işte burada oturuyorlar Allah'ın delileri. Harbi manyak mıyız biz? Niye saldırdık durduk yere? Bilmiyorum, boş ver ya. Aa, gidiyorum ben ya. Bu ne ya? Aa. Heh. Gidiyoruz biz. Gidiyoruz. Aa, manyamış bunlar ha. Evet ya. Bir dost doğru duramıyoruz. Yer. Aa, peşimizi bırakmıyor aksilikler. Evet ya. Neyse biz gidiyoruz o zaman. Evet biz gidelim artık. İyi tamam, hadi bay bay. Hadi görüşürüz.